Şuradan gideyim mi?
Git.
Bak beni izle.
Hadi. Hadi. Küçükten kay, tamam mı? Buradan kay hadi. Çok kaybolma. Küçüğe gel.
<laughs>
Ben anne biraz kayayım mı?
Dur. Bir tane de arkadaşın kaysın. Aferin Badiş'e.
Kayacağım. Anne biraz da yiyeyim.
Tamam. Hop, çok hızlı geldi. Bak senden hızlı geldi.
Ben oraya gidemem ama.
Bade nerede?
Gel gel biraz daha.
Kardeşin nerede? Bade yok.
Anne kaç kaç. O da çok güzel.
Tamam, bakıyorum ben. Aferin Barış. Bade içeri girelim mi? Hadi gir içeri bakalım, beni de götür. Wow, çok güzel. Çok güzel. Geleyim mi? Bir dakika geliyorum. Tamam, bir saniye. <coughs> Barış bir dakika. Evet, ev. Çok güzel ev. Şu karşıya da bakalım mı? Hadi yürü gidelim.
Anne, korsan gördüm.
Biz de gördük.
Anne gel, seni bir yere
Şu karşıya da gidecek kardeşin, oraya da bakalım.
Gel, oraya değil.
Nereye bakalım?
Gel, gelin şuradan. Yılmaz. Çekilin. Seni havuz göstereyim.
Tamam.
Gelin.
Düşme. <laughs> Geldim geldim.
Gel gel. Havuzuma bakın.
Bakayım.
Burası benim havuzum. Hadi gel.
Hadi. Aa, zıplayacak mısın? Bakıyorum atlayışına. Hadi zıp zıp yapıyoruz.
Allah!
Amanın.
Allah! Anne burada takıldım kaldım. Bravo. Anne ateş ediyor sana.
Aha, o bak atladı.
Ateş.
Ay.
Ben de sana ateş edeyim.
Hırçın. Hadi zıplayalım biraz şurada. Hadi ben de zıplayacağım.
Anne bak kayacağım birazdan.
Hadi ben de zıplayacağım sizinle.
Birazdan kayacağım senle.
Hadi ben de zıplayacağım sizinle.
Öyle değil. Bak. Bak.
Woo! <laughs> Hadi Bade sende sıra.
Basketbol oynayayım mı anne? Basketbol oynayacağım.
Bana yasak mı ki? <laughs>
Anne basketbol oynayacağım.
Hadi bakalım.
Anne!
Bakıyorum. Al topunu hadi.
Basketbol! Anne bak sayacağım anne. Kaymaya gidiyorum. Yani al.
<laughs> Aferin Bade'ye. Aferin Badişe. Zıpla, zıpla, zıpla.
Çekilin.
Hadi zıp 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 zıp. Ben zıplayacağım, siz zıplamaz. <laughs> Bade. Bade.
Anne gel seni.
Hay biraz daha zıplayalım öyle. Ne kadar zıplıyorsun onu göreceğim. Hiç basket atamadın.
Hiç basket atamam çok güzeldi.
Bade.
Anne gidiyorum.
Zıpla şuraya.
Anne gidiyorum.
Oo, aferin. Aha Bade de geliyor.
Ben artık ona senin şey bindireceğim gel.
Şimdi değil, şimdi değil. Bir basket daha at gidelim hadi.
Anne sen gel.
Evet.
Gidelim artık gel. Seni bir yere götüreceğim gel.
Tamam dur kardeşini de alalım. Hadi Bade geliyor musun?
Büyük bir kaydırağa götüreceğim. Sen beni kaymamı çorabım çıkar.
Tamam. Tamam. Bade'yi alalım mı?
Gel.
Bade'yi alalım.
Hadi.
<laughs> Gelişe pilli gibi. <laughs> Kız yavaş.
Gel Bade.
Bade yavaş gel.
Gel Bade.
<laughs> Hadi gel. Şuraya uçmadın hiç ama şöyle zıplayıp o tarafa doğru.
Gel. Tek başıma çıkabiliyorum kaydırak.
Hmm.
Anne biz gemide darmadağın oluyoruz şu gemide.
Evet bak şeyler oynuyor, şemsiyeler oynuyor.
Gel yanıma.
Geliyorum. Bak şurada da bir tane trambolin var.
Ama değil. Şurada bir yerde. Evet.
Oradan çıkamazsın. Şuradan çıkman gerekiyor merdivenden yukarı doğru.
Orada değil. Şuradan çıkacağım. Yanıma kafa.
Oradan çıkamazsın ama.
Beni izle.
İzleyelim.
Ben istediğim kaymaktan çıkacağım.
Hadi çık bakalım.
Ben oradan kayacağım.
Geliyor çocuk geliyor, o yüzden kayamadım.
Bade gitme dur.
Ben kayacağım.
Hadi çık bakalım.
Neyse ben öteki şuradan kayayım. Şuradan.
Dediğim yerden çıkman lazım.
Hayır kayarım ben.
Ay! Barış arkanda Bade var.
Kayacaklar dışarıda ya.
Diğer taraftan.
Anne beni kurtarır mısın?
Ben nasıl çıkayım oraya kadar? Sen kendin çıkacaksın. Bade şuraya çıkalım mı? Gel.
Geliyorum oraya.
Çık bakalım.
Bana geldi.
Çık. Çık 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 çık.
Bekle. Gel.
Hadi zıp zıp yap bir göreyim ben seni. Ah şurada zıpla şurada. Uykun mu geldi? Bak arkadaşın zıplıyor. Abla da zıp. Hoppa. Hoppa. Zıpla. Zıpla aşağıya. Bak hiç cesaretin yok.
Oo, zıplayamıyorsun.
İnemedi ki. <laughs> Bade gel. Şuraya da bakalım. Aferin sana. Gel buraya da bakalım. Gel. Yavaş sakin gel. Yavaş yavaş. Tut elimi. Şuna da binecek misin?
Hey.
Hadi buna da bin.
Eh. Anne.
Evet şemsiyeler var. Çık hadi buna da bin. Buna buna. Bade buraya bin.
Anne.
Hadi abiyle bin oraya. Abisi tut elinden.
Elif.
Hah, otur oraya. Aferin sana. Gel bakalım. Buraya da mı binelim? Gel buraya da girelim.
Çok güzel.
Hadi gel.
Mini Survivor'ı
Hadi gel gel.
Allah. Hemen. Ya da kaydıraktan mı kaysak bir kere daha?
Girecek misin? Gir içeri. Hadi hoppala. Ay!
Aferin Bade, aferin. Gel anneciğim gel. Gel, aferin kızıma. Ay dikkat et sen de. Aferin benim kızıma. Bade, aferin benim yavruma. Canım.